Şimdi buradan sık sık sizlerle biz EMADER'in, Emeklilikte Adalet Derneği'nin çalışmalarını, stand çalışmalarını, işte sendikalarla görüşmelerini, işte milletvekilleriyle görüşmelerini, kademeli emeklilik için sundukları dosyaları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Birçok muhalefet partisi ve hatta iktidara yakın partiler ve hatta geçtiğimiz günlerde Destici de destek vermişti. Cumhur İttifakı içinde olan partiler ve geçmişte yine kademeli emeklilik için hani iktidara yakın gazeteciler, yazarlar bile aslında kademeli emeklilik hakkında güzel açıklamalar gelmişti. Şimdi İyi Parti'den bir destek var. Emeklilikte on yedi yıllık zulme son verin diyor Selçuk Türkoğlu, Sayın Selçuk Türkoğlu, İyi Parti Bursa Milletvekili. Açılan standa katılmış. Bakın, EMADER'in Bursa'da açtığı kademeli emeklilik standına katılmış. Ne kadar güzel değil mi? Yani destek için biz buradayız diyor. Sizin hak kaybınızı biliyoruz diyor. Bakın kendisi de demiş, sosyal medya hesabından paylaşmış. on yedi yıllık zulme son verin diyor. Emeklilikte Adalet Derneği EMADER'in dokuz Eylül doksan dokuz tarihinde işe başlayan bir vatandaşın sadece bir gün farkla on yedi yıl daha fazla çalışmak zorunda bırakılması ve bu adaletsizliğin son bulması adına verildiği mücadelenin her fırsatta destek olmayı sürdürüyoruz diyor Sayın Türkoğlu. Gayet iyi. Yani bu sözleri sarf etmiş olması bile, oradaki standa uğramış olması bile bence çok güzel. Bu amaçla Bursa Şehreküstü'nde açtıkları, Şehreküstü ne? Bu, bu şey mi? Semt ismi mi? Vay, hiç duymam. Ziyaret ederek bu adalet değil bu zulümdür söylemlerinde sonuna kadar haklı olduklarını vurguladık. Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında seslerini yansıtmaya elbette ki devam edeceğimizi ifade ettik diyor Sayın Selçuk Türkoğlu. Çok iyi, çok iyi, sağ olsun. Bakın şurada da yine toplu bir fotoğraf çekilmişler standın önünde. Bir tane de burada var, standın içinde konuşarak desteklerini sunmuş Sayın Türkoğlu. Tabii ki diğer partilerden de, muhalefetten de, iktidardan da, Cumhur İttifakı'ndan da, Çalışma Bakanlığı'ndan da artık biraz olsun EMADER'in dinlenmesi, artık biraz olsun kademeli emeklilik hakkında desteklerinin sağlanması lazım diye düşünüyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.